Aşkın yalın kat sarhoşluğu üstüne. Aşkta uçsuz bucaksız okyanuslardaki gibi insan sevince yüreğinde okyanus akıntıları oluşmaya başlar. Aşk, okyanuslardaki sıcak su akıntılarına benzer bir şekilde insanın yüreğinin her tarafında ılık suların akmasına neden olur. İnsan yüreğinde oluşan bu aşk akıntılarına kapıldığı ölçüde olumsuz duygulardan uzaklaşır, fedakarlığı öğrenmeye, karşılıksız vermeyi anlamaya başlar. Aşk, insan kalbi kederle dolu olsa da sevdiği insanın neşeli şarkılarına eşlik edebilme yüceliğini yaşatır. Aşk insanı hiç beklemediği bir anda düşman orduları gibi kuşatır. Savaştan sonra olduğu gibi gün gelir o görkemli karşılaşmadan geriye sadece toz ve duman kalır. Bu yüzden aşkın her zaman devrimci bir doğası vardır. Terk edilmiş limanlar gibi sakin bir biçimde sürüp giden bir yaşamı aşk altüst eder ve o sakin, sessiz yaşamdan geriye isyan bayrağı gibi alımlı bir yürek ve asi bir ruh kalır. Bu bayrağı taşıyan asil yürek, adanmışlıkla dolu ancak kişisel yarar duygusunun çok uzağındadır. Aşk duygusu, insanın en güçlü duygularından biri, hatta en güçlüsüdür. Bazen bir kurtuluş, bazen bir esaret hissi ama daima ruhun derinliklerine dokunan doyum arama çabası, aklın sustuğu ve kalbin konuştuğu bir sarhoşluk halidir. Aşk duygusu, mantığın ötesine geçer ve ruhun derinliklerinden gelen bir sesle insanı kuşatır. Gerçek aşk, varlığın en saf haliyle sevilmesidir. Bu yüzden bir beklenti değil teslimiyettir. Aşk, sevilen kişiyi değiştirmeye çalışmadan onu olduğu gibi kabul etmek, iki ruhun birbirine yaslanmasıdır. Ne biri diğerine tamamen bağımlıdır, ne de biri tek başına anlamlıdır. İki insanın birlikte var olma, bir bütün olma girişimidir. İki insanın birbirini tamamlaması birinin ötekinde kendini bulmasıdır. Aşk duygusu, yaralı bir kalbe en güzel ilacının bir diğer kalp olduğunu gösterir. Aşkın acısını ancak diğer bir kalbin yaklaşması dindirebilir. Sevgi dolu bir başka kalbin kucağına atılmadan geçmeyen bir acıdır aşk acısı. Aşk, ruhun en büyük çırpınışı, insanda zaman algısını öldüren bir duygudur. Aşk duygusunun sarhoşluğunda bir anın içinde bütün bir ömür yaşanır. İki kalbin birlikte olduğu zamanlarda tüm bir ömür bir ana sığacakmış gibi gelir. Aşk aslında insanın kendini bir başkasında yeniden bulması, yeniden üretmesidir. Aşkta insan bir başkasında kendini keşfeder ve bu keşif bir bütün olma hissi yaratır. Aşk bir bakıma varoluş savaşıdır. İnsan aşkta ya kendine gelir ya da kendini kaybeder. İma hiçbir zaman önceki insan olarak kalamaz. Aşk her zaman büyüleyici bir başlangıçtır. Fakat asıl hikaye büyü bozulduğunda ortaya çıkar. Onun gerçek değeri başlangıçtaki coşkunun yani limeransın sona ermesinden anlaşılır.
Aşık olmak, insanın sevdiğini olduğundan başka görmesi, onu olmadığı bir şekle sokmasıdır. Sevenin yüreğinde yarattığı her tür kusurdan arınmış ve güzelliğe dair her ne varsa onun somutlaşmış hali olan o hayali insana tutulmasıdır. Esasen aşk denilen duygu bir bakıma insanın kendine tapınması, bir tür narsisizm, yani insanın karşısındaki kendisi yapabildiği, kendisinin karşı cinste bir görüntüsünü ortaya çıkarabildiği kadar aşk derinleşir. Bir insanın aşkının derinliği, aşık olduğu insanı olduğunun ötesine görebildiği kadar, onu idealize edebildiği kadar, kendi elleriyle yeniden yaratıp kendine göre tasarlayabildiği kadardır. Aşk derinleştikçe ona dair duyguları anlatmak o ölçüde zorlaşır. Aşkı anlatmanın zorluğu, kafa sayısı kadar düşünce, kalp sayısı kadar farklı aşk biçiminin olmasıdır. Yanında susarken aşık olunan insan, senin sesini duyabiliyorsa aşka uygun bir yürek taşıyor demektir. Aşk insan yüreğinde yanan bir ateş gibidir. Eğer bu ateş bir mum ateşi ise ufak bir rüzgar bile onu söndürebilir. Bu ateş büyük bir yangın gibi ise büyük fırtınalar, hatta kasırgalar bile onu söndüremez, hatta yakıcılığını artırır. Aşk ateşinin sönmesi ateşin büyüklüğüyle ilgilidir, yoksa fırtınanın şiddetiyle değil. Aşktan sonra geriye hem bir pişmanlık hem de buruk bir lezzet kalır. Bu duygu aşkın olduğu bir yerde hiçbir şeyin bayağı olmamasından kaynaklanır. O nedenle güzel olan aşk değil, aşık olunan her neyse o güzeldir. Aşka, insan yüreğine üç harfle vurulan bir mühürdür ve kalbi kırmadan o mührü sökmek imkansızdır. Bu yüzden aşk vazgeçilmezdir. Bir başkasında aşık olmak, onun şahsında bütün güzel duyguları yaşamak değil, o başkası denilen insanda kendini bulmanın sarhoşluğu ve tamamlanmışlığı nedeniyle aşk vazgeçilmezdir. İnsan birini sevince şarkıların sevgi üzerine söylenebilecek her şeyi söyleyemediğini, sözlerin aşkı anlatmaya kifayet etmediğini anlar. İnsan birini sevince sevdiği insana ne kadar değer verse de bunun yeterli olmadığını hayretle fark eder. Bu duyguda aynı zamanda ilginç bir kırılgan narsisizm duygusu vardır. Zira insan sevdiği insana gereğinden fazla değer vermezse kendisine hak ettiğinden daha az değer verdiğini düşünür. Aşk, özünde hem şefkatli hem de vahşi, hem geçici hem de ebedi olan gizemli bir deneyimdir. Aşktan bahsetmek, kelimelerin çoğu zaman yetersiz kaldığı hayret ve umutsuzluk arasındaki ince çizgide gidip gelmektir. Rilke'nin dediği gibi, aşk birbirleriyle buluşan, koruyan ve selamlayan iki kişilik yalnızlıktır. Bu bir paradokstur. Bu duygu gibi bu kadar kırılgan bir şeyin hayatın temel taşı haline gelmesi büyük bir paradokstur. Aşk, aynı anda hem en büyük özlem hem de en derin teslimiyettir. Şairler için bir ilham kaynağı, filozoflar için bir konu ve varoluşun tam kalbinde hareket eden bir güçtür.
Aristoteles, aşkın iki bedende yaşayan tek bir ruhtan oluştuğunu iddia eder. O, aşkı yalnızca duygusal bir bağlanma değil, iki kaderin iç içe geçmesi olarak görür. Bu anlamda aşk bir tamamlanma, bir güçlendirme eylemi, bir başkası aracılığıyla benliğin bütünleşmesidir. Kendini savunmasızlığa açmak, uçuruma gönüllü olarak atlamaktır. Aşk insanın başkasının bedeninde yeniden var olmaya doğru atılma eylemidir. İnsan aşık olunca en mahrem anlarında bile bir gerginlik hisseder. Tam olarak bilinme özlemi, ancak tam bilginin insanı bir araya getiren gizemi çözebileceği korkusunu da aynı anda yaşar. Dalai Lama, aşk yargılamanın yokluğudur diyor. Koşullar ve beklentilerle dolu bir dünyada aşkın saflığı dönüşüme ihtiyaç duymadan kabul etme yeteneğinde yatar. Birine aşık olmak, onun olduğundan başka türlü görmektir. Başka bir varlığın gerçeğine sessizce teslim olmanın başkaca bir yolu yoktur. İnsan aşk sarhoşluğuyla tökezlerken ve sevgiliyi kendi suretinde yeniden şekillendirmeye çalışırken, aşkın büyüsünün her tür kusuru örttüğü gerçeğini unutur. Pablo Neruda sonelerinde "Seni nasıl, ne zaman veya nereden olduğunu bilmeden seviyorum" diye yazmıştır. Cemal Süreya ise tümüyle özveriye dayalı aşk duygusunu "Uzaktan Seviyorum Seni" adlı şiirinde çok başarılı bir şekilde anlatmıştır. Uzaktan seviyorum seni, yıkın kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Şiirin sözleri aşkın gizemini özetler. Bu sözler aklın kavrayışından kayıp ruhun derinliklerine açıklamanın ötesine yerleşmesinin ifadesidir. Aşk duygusu mantıkla yönetilemez. O anlayabildiğimiz ile hissettiğimiz arasındaki boşlukta var olur. Zamana ve mekana meydan okuyan, hem şimdiki zamanda hem de ebedi olanda var olmak ister. Yine de tüm aşkınlığına rağmen aşk aynı zamanda olabildiğince insana göredir. Platon, Sempozyum adlı eserinde aşktan ilahi delilik biçimi, insanı güzelliğe ve gerçeğe doğru iten bir eros olarak bahseder. O, bir elin okşaması, kalabalık bir odada gözlerin buluşması, paylaşılan sessizliğin anlattıklarıdır. Aşk, dünyevi olanda olduğu kadar eterik olanda da vardır. Aşk, bir sohbette oyalanma biçimi, kelimelerin yapabileceğinden daha fazlasını söyleyen bir dokunuştur. Aşkta insan her şeye hazırdır. Karşı tarafın her sözüne, her yalanına, her yanlışına hazırdır ama bu şiirde olduğu gibi sadece bir doğru sözü duymaya hazır değildir. Duydum bana sevgin dünya kadarmış, anladım dünyanın dar olduğunu. Gel, yalanlar söyle, seni sevdim de, gidiyor olsan da sana geldim de, doğruyu söyleme günün birinde, söyleme ellere yar olduğunu.
Aşkın gücü yalnızca görkemli jestlerinde değil, aynı zamanda günlük yaşamın sessiz ritminde ve sürekliliğindedir. Aşk, beklentilerin gözlerinden değil, anlayışın kalbinden doğar. Aşkın ağırlığı yalnızca verdiği şeyde değil, talep ettiği şeydedir. Simone de Beauvoir'ın dediği gibi, birini sevmek, onun sizin kadar gerçek ve değerli olduğunu kabul etmektir. Esasen aşk her şeyin başka türlü olması mümkün iken sadece sevilenin olduğu gibi kalmasını beklemektir. Bu kabul ve derin görme eylemi belki de en zor meydan okumadır. İnsan aşkta kendi arzularının, sınırlarının dışına çıkmaya ve başka bir kişinin tam özerkliğini kabul etmeye hazırdır. Aşk insandan diğerinin varlığını kendi varlığının bir uzantısı olarak görmek değil, onun kendi içinde bir evren olarak onurlandırmasını ister. Aşk bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Neşe, acı, özlem ve keşifle dolu bir yolculuktur bu yolculuk. Aşk, tüm karmaşıklığıyla hayatın özünün kendisidir. Ona anlaşılması için değil, yaşanması, deneyimlenmesi ve tüm güzel çelişkileriyle değer verilmesi gerekir. Aşk, insan ruhunun sarhoşluğu, akıl ile tutkunun çarpıştığı, sınırların silikleştiği bir haldir. Nietzsche, aşk ölümlülerin tanrılara en çok yaklaştığı andır derken, bu sarhoşluğun insanı yücelten ve aynı zamanda kör eden yanına dikkat çeker. Platon, aşk ruhun kanat takmasıdır diyerek aşkın insanı maddi dünyadan soyutlayarak yüce bir ideale taşıdığını söyler. Ancak bu ideal bir yanılsamadan da ibaret olabilir. Aşk arzunun tezahürüdür ve bu nedenle mutluluğu kadar acıyı da beraberinde getirir. Dante ise aşkı, güneşi ve diğer yıldızları harekete geçiren güç olarak tanımlar. Aşkın sarhoşluğu insanı varoluşun ağırlığından kurtarır. Bir uçurumun kenarında dans etmeye benzer. Aşk hem kurtuluş hem de esarettir. Aşktan çoğu kez geriye onarılamaz bir enkaz kalır. Aşık insan, iyi değilim, ben iyi değilim diye bağırmak ister. İçini dökmek ister ama kim seni anlar, kime neyi anlatmak istiyorsun endişesi insanın acı içinde içine dönmesine neden olur.